Deli akar buraların suyu. Serttir rüzgarı karı. Şendir kemençesi gibi paçesi uşağı. Ama öyle doludur ki yüreği, horon oynarken bir tarafı, içinde hiç bitmez gidene yaktığı ağıdı.
Gülbeyaz bak!
Bir namert kurşunu sadece onu almadı benden. İçimdeki ses hiç dinmedi. Gözümdeki izler silinmedi. Düşlerim, rüyalarım hep onunla birleşti. Yarım kalan hayalleri hayallerim oldu. Masal oldu sonra. Gecelerde başımda uyukladı. Türkü oldu. Dilden, gönülden insanlara karıştı. Çünkü kız çocukları ilk önce babasına aşık olurdu. Babasına aşık olurdu. Geç kaldım. Günaydın Aslı.
Günaydın canım. Ne yaptın? Gittin mi? Çok merak ediyorum.
Evet ben çok hazırım. Çıkacağım şimdi. Uyanmıştır değil mi? Ben bayağıdır bekliyorum çünkü.
Uyanmıştır tabii canım. Sana çok güveniyorum. Bak bunu bir tek sen halledebilirsin tatlım.
Ay inşallah inşallah. Tamam ben gidince ararım. Günaydın İffet. Teyze hoş ben çıktım. Bak akşama geç kalma sakın.
Günaydın. İmet abi, benim simitler hazır mı?
Günaydın Yaz. Hazır tabii, buyurun.
Sağ olasın. Yine boyamışsın saçları.
Ne yapalım, her zamanki halimiz. Olacak o kadar.
Ay geç kaldım. Geldim geldim. Ama küçük bir sorunumuz var, güvenliği aşamıyorum. Başka bir yol deneyeceğim. Bahçe duvarı. İyiyim iyiyim, ayağım takıldı sadece. Girdim içeri. Merhaba.
Merhaba.
Kolay gelsin, kolay gelsin. Kolay gelsin, kolay gelsin. Aslı, umarım ne yaptığını biliyorsundur da rezil olmam. Bak, yaptığım plan işe yaramazsa eğer.
Tatlım, sen bana güven. Bu işin kahramanı sen olacaksın. Kemal sana minnettar kalacak. Bu yaptığınla bırak gözüne girmeyi, kalbine bile gireceksin.
Ay senin ağzın ne güzel konuşuyor öyle. Tamam, tamam. Kaç numaraydı?
12.
Tamam. Aç kalbini Kemal, ben geliyorum.
Gönlüm çoktan uzaklaştı, kimselere kendini gösterme diyor. Kalmadı hiç bak mecali, iki adım atacak güveni vermiyorlar. Bıktık yalanlarından, kaldık yine baş başa sorunlarla. Etrafımda kalabalık, içimde yalnızlığı görenler var. Bana değil onlar, sen gel bak gönlümdeki tahtım sende yine.
Kemal Bey hoş geldiniz.
Ne haber? Açsana.
Geçmedim hiç kendimden, seni
Ama Derya Hanım izin vermiyor.
Bak 2 dakika işim var.
görünce döndüm bak serseriye.
Başım belaya girer.
Girmez lütfen. Kırma beni.
Bana değil onlar, sen gel bak gönlümdeki tahtım sende yine.
Haydi.
Geçmedim hiç kendimden, seni görünce döndüm bak serseriye. Bana değil onlar, sen gel bak gönlümdeki tahtım sende yine. Geçmedim hiç kendimden, seni görünce döndüm bak serseriye.
Ay.
Buldum seni. Burası. Ay. Bir gurur duyacak ben.
Hadi bakalım Kemal Sunay. Göster marifetini. Hadi oğlum, hadi.
Derya Hanım.
Ay sabah sabah kim bu ya? Patlama geldim. Yine mi çiçek gelmiş? Ver canım, kimden gelmiş?
Günaydın, ne haber? Derya bir saniye, bir saniye lütfen dinler misin?
Ya sabah sabah ne işin var burada Kemal?
Konuşmaya geldim seninle lütfen.
Ya ne konuşması ya? Benim seninle konuşacak bir şeyim yok. Düş yakamdan ya. Hayatımın hiçbir yerinde olmanı istemiyorum.
Haklısın ama çiçek aldım. Bir iki dakika hayatım.
Ne hayatımı be yüzsüz. Ben senin buraya niye geldiğini çok iyi biliyorum. Sen o şarkıyı düet yapalım diye geldin de yemezler canım.
Ne alakası var ya?
Hadi şimdi çiçeklerini al, bas git.
Allah'ım lütfen buna değsin. Ay.
Neydi o?
Neydi o?
Bana bak, yine bir şey yapıyorsan.
Ne yapıyor olabilirim? Yanındayım Derya. Aa! Yaz!
Kemal Bey.
Ne yapıyorsun? Senin ne işin var burada?
Kemal Bey çok özür dilerim. Siz Derya'yı bir şekilde ikna edin deyince ben de konuşmaya geldim.
Öyle mi olur bu iş? Arayıp menajeriyle görüşsenize kadın evine gelmek ne demek Yaz?
Ya aradım. Aradım ben, telefonlarımıza çıkmıyor. Ne yapayım?
Oo bravo. Senin de aklına bu mükemmel fikir mi geldi? Tebrik ediyorum. Yine her zamanki gibi bu harika fikirlerini bizi rezil etmeye başardın Yaz.
Aslında tam olarak benim aklıma gelmedi ama ne fark eder? Başka çaremiz mi vardı?
Ne diyorsun hala? Ya eve hırsız gibi giriyorsun. Bari ön kapıdan girsene. Niye arka kapıdan giriyorsun?
Hırsız mırsız ayıp oluyor ama. Ayrıca ben ön kapıdan girmeyi denedim. Denemedim mi zannediyorsunuz? Güvenlikler zebellah gibi tepeme dikilmiş zaten şu kadarım. Kiyen müzikten gelen hiç kimseyi içeri almayın diye sıkı sıkı tembihlemiş. Hatta ayaklarını sıkın demiş. Ayrıca ben araştırdım. Dedim ki bu kadının bize derdi ne? Ama hiçbir şey bulamadım. Sorun yok ki.
Sorun bu. Sorun bu, daha ne olsun?
Derya'cığım iyi misin? Yavrum iyiyim tamam. Of bir şey demiyorum tamam.
İyi misin lütfen?
Aslı şu an çok yoğunum, seninle konuşamam.
Kolonya molonya bir şey getir hadi.
Yaz? Kemal mi o? Kemal'in ne işi var orada ya?
Kahve!
İstemez.
Yine tiketti. Çık anı yılan.
Derya'cığım.
Derya Hanım çok özür dilerim. Benim niyetim sizi korkutmak değildi.
Derya'cığım baksana tatlılığa ne kadar da pişman. Gerçekten bak ben onun adına özür dilerim senden.
Ya sen kendi adına özür diledin mi de onun adına diliyorsun?
Tamam. Tamam anladım. Beni dinlemiyorsunuz. Ama bari Kemal Bey'i dinleyin.
Bak canım, belli ki sen pek safsın. Buna da inanmışsın. İnanma. Bu senin bildiğin gibi bir adam değil. Hatta adam değil.
Nasıl yani?
Şöyle ki, haysiyetsiz, karaktersiz, pissin teki bu. Zamanında ben çok inandım, çok affettim. Her defasında aldattı beni.
Ama bak hayatım gerçekten.
Hayatım deme bana.
Tamam demiyorum hayatım.
Siz böyle bir şey yaptınız mı gerçekten?
Yalnız bu mesele off the record.
Off the record diyor, senin kafanı kıracağım.
Şaka hoppa gittik.
Off the record mu? Ya bu Kemal hangi ara Derya ile birlikte oldu acaba? Melek'ten önce miydi ki? Yoksa Sude'den sonra mı? Ay yoksa Derya'yı Sude ile mi aldattı? Allah'ım ben nasıl böyle birine tutulurum? Ama şuna baksanıza. Nasıl tutulmayayım ki? Bu adam resmen karşı madde.
Ne oldu, çok derin iç çektin? Niye öyle bakıyorsun? Beni mi suçluyorsun sen? Ciddi misin?
Siz gelmeseydiniz ben Derya Hanım'ı ikna ederdim. Kadın kadına konuşurduk Kemal Bey.
İkna ederdin öyle mi? Kadının evine hırsız gibi girdi. Sence sana inanacak mıydı Yaz? Ha?
Ya peki bir şey merak ediyorum. Ya bunu böyle hiç yaparken ya acaba ben saçma bir şey yapıyorum falan gibi hiçbir şey geçmedi mi beyninden? Hı?
Hayır, gayet de dedim ne kadar mantıklı bir fikir. Ya ayrıca da ben yani keşke gelmeseydiniz ya, mahvoldu her şey.
Ben gelmeseydim şu an ya karakoldaydın ya da hastanedeydin Yaz, biliyorsun değil mi? Derya senin kafanı kırabilirdi ki bence haklıydı da.
Beni sakın kendinizle karıştırmayın. Ben kafamın kırılmasına sebep olacak hiçbir şey yapmam.
He yani ben kafamın kırılmasına sebep bir şey yaptım öyle mi? Yani kafam kırılsa sevinecek miydin Yaz?
Annem hep hak edene hak edene vereceksin der.
Neyi hak edip hak etmeyeceğime karar verecek konumda değilsin. Duydun mu beni?
Hı.
Şimdi arabadan in, bir daha da üstüne vazife olmayan şeyler hakkında konuşmayacağız, tamam mı?
Ben şu anda aşırı derecede haklıyım ve siz de bunu çok iyi bildiğiniz için beni kovuyor musunuz arabadan? Ben arabadan kovulmayı hak edecek ne yaptım? Niye sokak ortasında bırakıyorsunuz Kemal Bey? Ben niye...
Yaz!
Efendim?
Kovmadım seni. Şirkete geldik.
Kemal.
Hoş geldiniz Kemal Bey. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Aslanım Kemal Bey geldi. Yaz'la birlikte.
Geldi. Kemal Bey bir imzanız gerekiyor da. Kemal Bey.
Şimdi değil, şimdi değil. Arkadaşlar herkes işini bıraksın. Acil amfide toplanıyoruz. Duydunuz mu beni? Hadi, hadi.
Sedat? Ay, çok gergin değil mi?
Bugün biraz zor geçecek. Belli.
Evet. Sağ ol Mehkuş. Sen de olmasan.
Yaz. Yaz ne oldu? Siz Derya'ya birlikte mi gittiniz Kemal'le?
Yok. Saçma sapan bir şekilde orada karşılaştık.
Ne? Uf, yine Kemal'le Derya birlikte mi ya?
Biliyor muydun? Ha biliyordun. Aslı sen bile bile mi gönderdin beni oraya ya? Ya bana neden söylemiyorsun başta? Niye söylemiyorsun sebebi bu diye? Rezil oldum adama. Hırsız gibi yakaladı beni.
Aşkım. Ne deseydim sana? Git platonik aşkın eski sevgilisini ikna et mi deseydim? Böyle desem gider miydin ya?
Saçmalama. Tabii ki de gitmezdim. Benim bir gururum var.
İşte ben de tam olarak bu yüzden söylemedim. Ya bak eğer bunu başarsaydın hanene Kemal tarafından bir artı yazılacaktı. Ya bir düşünsene. Kendisinden böyle ölesiye nefret eden eski sevgilisini ikna eden bir kız. Bir düşün bak, bir hayal et. Bu seni Kemal'in gözünde nasıl büyütürdü? Hı?
Ama başaramadım. Hiç de bir işime yaramadı.
Neyse ki başaramadın. Ama Derya yönümden kaldırdın. E bu da bir başarı sayılır. Bravo.
Yaz iyi misin?
Daha iyi zamanlarım olmuştu.
Derya ile mi ilgili birlikte mi gittiniz siz?
Murat, bu defa çok kötü duvara tosladım.
Evet arkadaşlar. Derya ile düet işi iptal. Birlikte şarkı söylememizin, sahne almamızın bir ihtimali yok artık.
Ben bayağı patladım o zaman. Ben şimdi kostümü, saçı, makyajı, dekoru neye göre, kime göre yapacağım?
Bir alternatif bulacağız Defne, tamam mı?
Alternatif mi? Kemal'cim, Türkiye'nin en iyi kadın vokaline alternatif arıyorsun. Yani ben Derya'nın bir alternatif olduğunu düşünmüyorum. Ayrıca Amerikalı şirket bütün planlamayı ikinizin üzerine yaptı. Yani onlar da bir alternatif ister mi bilemiyorum. Yani ben pek sanmıyorum.
Ay bayılacağım şimdi.
Bir dakika, bir dakika. Yani Derya yoksa şarkı yok demek mi bu? Yalnız şarkıyı ben ona yazmadım. Neden ona mecburmuşuz gibi konuşuluyor şu an?
Aynen öyle Murat, teşekkür ederim. Arkadaşlar mecbur değiliz, evet. Olsaydı çok güzel olurdu ama olmadı. Ne yapalım? Onun için yeni birini bulmamız lazım acil. Canan, şirket bünyesindeki bütün kadın vokallere haber ver. Gelip Murat'a demo kayıt versinler, tamam mı?
Tamam.
En uygun sesi bulup şarkıya dahil etmen lazım. Bak Murat, burada top sende abi, tamam mı? Ne yap, ne et, ne bileyim programda eko yap, ototün yap, bir şey yap ama bana Derya'nın yerine birini bul. Anladın mı? Arkadaşlar ben o tarihte o şarkıyı teslim edeceğim söz verdiğim tarihte. Anlaşıldı mı?
Ya iyi ama ben bütün PR'ı Derya'ya göre yapmıştım. Reels'lar, shorts'lar falan. Söz verdiğimiz tarihe yetişemez, imkan yok.
İmkan yok, güzel.
Belki kadının evine hırsız gibi girip bayıltmasaydım bir şansımız olabilirdi. Değil mi Yaz?
Sen Derya'yı mı bayılttın?
Evet evet. Hem de kadının evine gizlice girerek.
Bir dakika. Kemal Bey lütfen çarpıtmayın. Kadını bayıltmadım tabii ki de. Kadın korkudan bayıldı. Ben hepimiz için yaptım. Sizin için yaptım. Nereden bilebilirdim ki ben Derya ile sizin? Neyse arkadaşlar çok özür dilerim. Bütün hata benim. Kolay gelsin.
Tatlım.
Neyse arkadaşlar herkes isim düşünsün tamam mı? En iyi ajansları, menajerleri arayın. Bütün popüler isimleri burada görmek istiyorum. Anlaşıldı mı? Haydi, haydi.
Kolay gelsin.
Efendim anneciğim.
Gülbeyaz, neredesin? Arıyorum açmıyorsun. Merak ettim. Az daha uçup gelecektim.
Anne yok. Annem niye öyle şeyler yapıyorsun? Gerek var mı? İyiyim ben.
Çocuğum, 6 kere aradım seni, cevap vermedin. Nasıl bir şey bu ya? Mesaiden önce beni arayacaktın hani.
Sabah şey oldu. Uyuyakaldım ben. İşe de geç kalınca müdür kızar diye açamadım.
Sana kızacak müdürün alnını karıştırırım ben be. Bana bak, sakın ezdirme kendini. Sen Emine Yıldırım'ın kızısın be.
Yok anneciğim ezdirmiyorum. Zaten de onlar da haklı şimdi. İşler yetişmeyince yatırımcılar sorun çıkarıyor. Sonuçta bir sürü insanın yatırımdan sorumluyum.
Tamam çocuğum, sorumluluk iyi bir şeydir. Sorumluluğunu öğren. Buradaki bağ bahçeyi kim yönetecek ha? Ben niye çalışıyorum? Senin için çalışıyorum çocuğum.
Oy annem benim, oy.
Kuzum, kuzum, gülüm. Teyzeni de arıyorum. Cevap vermiyor. Sanki yer yarıldı içine girdi.
Açmıyor mu? Temizlik yapıyordur. Süpürge sesinden duymamıştır. Döner o sana.
İyi tamam çocuğum, tamam. Peki ben seni sonra ararım yine. Akşam konuşuruz. Meşgul etmeyeyim. Öpüyorum yavrum. Hadi yavrum.
Görüşürüz anneciğim, görüşürüz.
Ya bir dikkat edin be, bir dikkat edin be. Ne yaptınız? Mahvettiniz lan çayı.
Kaldırıyoruz Emine yenge.
Tövbe tövbe ya Rabbim.
Attıracaksın Deli Emine'nin tepesini de hepsi kazak topuğumuza.
Sen de dikkat etsene hamsi kafa. Bilmiyor musun çay yaprakları bizden daha değerlidir. Emine yenge için.
Mustafa gel buraya yardım et.
Mustafa! Ne yapıyorsun orada?
Babamlara yardım ederim Emine teyze.
Bak yavrum, kimsenin yükünü sırtlanmayacaksın. Herkes kendi işini layıkıyla yapacak, tamam mı? Süleyman. Nasıl gidiyor okul?
İyi.
Karne güzel gelecek mi?
İnşallah.
Aferin aslanım benim. Al bakalım bunu. Git kendine dondurma al, arkadaşlarından oyna. Sen çocuksun Mustafa, çocukluğunu yaşa. Hadi. Hadi.
<laughs> Güzel güzel. Al. Aferin.
Fadime ara.
Bırakma.
Zorluyorum.
Şimdi.
Şimdi.
Bas, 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 hop. Bas, bas, bas. Tekrar kollar yukarı.
Evet. Çift sol.
Kollar. Süpersin, bırakma.
Süperiz. Yılmak yok.
Yukarı. Şimdi öne.
Şimdi öne.
Bas, bas, bas. Öne. Bacağı çek. Çek. Çek.
Çek. Çekiyorum hocam.
Kaldır. Çift kol. Hop. Hop.
Yorulmak yok. Pes etmek yok.
Süpersiniz. Bugün harikaydınız çılgın zumbacılarım. Bir sonraki derse kadar zumba ile kalın.
Evet zumbacılar. Ah! Süperiz hocam. Mükemmel. Hocam harikayım. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey ya? Çok iyiyim hocam. Öldüm. Tartılma zaman. Gel bakalım. Gel. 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 Evet. Şimdi. Evet. Hadi hadi. Güveniyorum sana. Hadi. Allah senin cezanı versin Fadime. O yediğin kuymaklar, hamburgerler, cipsler gözüne dizine dursun inşallah senin ya. 50 gram bile verememişim. Ne var?
Şükür teyze. Ya neredesin sen? Saatlerdir arıyorum seni. Annem de arıyormuş, açmıyormuşsun. Köpürdü kadın. Yer yarıldı, yerin içine girdin sanki ya.
Keşke, keşke yer yarılsa da beni o kuymakları yuttuğum gibi yutsa içine.
Sen yine tartıya mı çıktın? Teyzoş'cum, sen ne zaman acaba kendini boy aynasına görmeyi bırakıp normal aynadan bakacaksın?
Yaz, bak sen gittiğinden beri burada zumba yapıyorum. Tamam mı? Neredeyse tavanı delip alt kata düşecektim. Sonuç? 50 gram bile verememişim.
Ama o öyle hemen olmaz ki. Biraz istikrar lazım. Sen hemen pes ediyorsun. Sende istikrar yok.
Kabul etmiyorum. Bu spor bana göre değilmiş. Ayrıca sana söyleyeyim bak, benim mide ameliyatı olmaktan başka şansım kalmadı.
Teyze saçmalama, seni ameliyat etmezler. Ya sıfır beden kızları gördükçe kendini kilolu zannediyorsun.
Bana bak, sen ikidir bana teyze teyze diyorsun. Senle ofisteyken bana Fadi diyeceksin diye konuşmamış mıydık?
Merak etme. Yalnızım. Bundan sonra da hep yalnız olacağım galiba. Bugün ofisteki son günüm olabilir.
Ay bak, bu hiç fena olmaz biliyor musun? Sonuçta ben mide ameliyatı olduğumda bana evde bakacak biri lazım.
Teyze sen niye... Ya, vallahi kafayı yedin ya.
Ay onlar misafirin deli çocuk.
Diyetisyenden önce psikoloğa ihtiyacın var senin. Hadi kapat. Bu niye açılmıyor? Bunun kablosu nerede?
Biraz arayı gelmez mi?
Yani senin anlayacağın. Ben işleri iyice batırdım.
Hiç sıkma canını. Senin niyetin ortada. Ama niye Aslı'nın aklına uyup gittin ki?
Ya sen beni bilmiyor musun? Ben gazla çalışıyorum. Bana dedi ki bak dedi senin ağzın dedi çok iyi laf yapıyor dedi. Çok güzel dedi, ikna edersin sen onu dedi. Gelir dedi, Kemal de çok sevinir dedi. Yani Kemal için bir şeyler yapmak istedim. Görünür olmak istedim belki de.
Senin görünmeme ihtimalin yok ki. Görmek isteyen için ışıl ışılsın.
Sağ ol. Ama bir daha kimsenin aklıyla hareket etmeyeceğim. Benim aklım var ya. O aslında alacağı olsun. Her şeyi biliyormuş.
Kemal'le Derya'nın arasındaki gizli ilişki.
<laughs> Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Sen de biliyordun. Sen de biliyordun, bana söylemedin. Şuna bak, bir ben bilmiyormuşum.
Kemal'le arkadaşlığımızı biliyorsun. Yıllar geçince birbirinin her şeyi veriyorsun.
Tamam biliyorum. Ama ne olursa olsun bana söylemen gerekiyordu.
Derya'ya gideceğini bilseydim yapma derdim zaten.
Bak, tamam. Son kez soruyorum. Kemal'le ilgili bilmem gereken başka bir şey var mı?
Orada sen bana ne okutacaktın? Hani dedin ya dün sana bir şeyler göstermem, okutmam lazım diye.
Çantamda ben okuturum onu sonra sana.
Tamam. O zaman ben şu krizi çözeyim, hemen yanındayım. Okey?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.